Arkadaşlar selamlar. Cırt zımpara seti aldım. Onun paket açılımını hep beraber yapalım. Ben matkapla kullanmak için matkap aparatıyla beraber tedarik ettim. Gördüğünüz gibi paketi açıyoruz. Bu şekilde gönderdiler. Gördüğünüz gibi cırt zımpara ve bu da zımparaları takacağımız aparat. Bu spiral taşına direkt takılabiliyor. Şu gördüğünüz parçada onu matkaba monte etmek için ara bir aparat. Bunu buraya takıyoruz ve matkaba monte ediyoruz. Ondan sonra da zımparalara bakalım arkadaşlar. iki yüz yirmiden iki tane, yüz seksenden iki tane, yüz elli iki tane, iki tane yüz yirmi, iki tane yüz, iki tane seksen, altmış, elli, kırk. Ben bunu arkadaşlar otuz beş lira civarında bir ücrete kargo dahil mal ettim. Gördüğünüz gibi zımparanın birisi çok kalın, öbürüsü çok ince. Cırt zımparaya şu şekilde takılıyor ve çok güzel de tutuyor arkadaşlar. Yani kesinlikle yerinden çıkmıyor. Gördüğünüz gibi hemen yapışıyor. Çok güzel zımpara yapıyor. Şimdi videomuzda bunların hepsini denedik. Beraber izleyelim. Şarjlı matkap almıştım biliyorsunuz. Onu da deneyeceğiz. Hem matkapımızı deniyoruz. Gördüğünüz gibi sağlam bir şekilde tuttu. Şimdi tahtanın üzerinde deneme yapalım.
Arkadaşlar bu gördüğünüz palet tahtası. Gördüğünüz gibi üzerinde dünya kadar çivi deliği var. Ve zımparamızı denemeye başlıyoruz. Bismillah. kırklık zımparayla başladım arkadaşlar. En kalın zımpara olarak bunu yollamış. Şu delikleri biraz ortadan kaldırmaya çalışacağız. Evde ufak tefek işler için aldım. Bayağı iyi zımparalıyor arkadaşlar. Böyle pütür pütür ama e, bir iki yüz yirmilik zımpara gibi değil. Gördüğünüz gibi talaşları. Ben ilk önce tahtanın üzerindeki pisliği komple temizlemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi zımparamız bayağı işe yarıyor. Arkadaşlar matkabı yeni aldım. Şarjlı matkabı. O yüzden aküsünde gördüğünüz gibi kırmızı ışık daha fazla yanıyor. Akünün şarjı bitmek üzere. Darbeli de çalışıyormuşuz bu arada. Şimdi normal matkap modunu aldık. Bizim asıl denediğimiz cırt zımpara seti. O yüzden bunu şimdi birazdan spirale takıp o şekilde de deneyeceğim. Arkadaşlar güzel bir tane raf yaptım. O videoyu da yakında paylaşacağım. Tahtamızın öbür tarafını çevirdim bu arada. O raf yapımı videomu izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şarjımız az olduğundan şu an çok iyi bir zımpara yapamıyor. Ama tahtayı bayağı kendi rengine getiriyor. Gördüğünüz gibi hem matkabı deniyorum arkadaşlar bu arada. Gördüğünüz gibi şarjı artık iyicene bitti. Döndürmüyor bile. Hele biraz baskı uygularsan hiç döndürmüyor. Gördüğünüz gibi artık şarj aletinin bataryası iyicene bitti. Diğer bataryamızı getirelim.
Onu takalım. Bunun da şarjı az tahminimce. Gördüğünüz gibi bayağı güzel zımparalama yapıyor arkadaşlar. Çok fazla toz da kaldırmıyor. Birazdan spirale takınca gerçekten farkı göreceksiniz. Biraz da şu üstte deneyeyim. Yok arkadaşlar. Matkabın şarjını iyicene bitirmeye çalışıyorum. O yüzden biraz uğraşıyorum. Gördüğünüz gibi artık çevirmiyor neredeyse. Şimdi spiralde deniyoruz. Aynı zımparayla devam edeceğim. Arkadaşlar spiral Bosch marka, biraz kuvvetli bir mal ve ayar çubuğu yok. Sadece tek bir şekilde dönüyor. Bu da çok hızlı dönüyor. Gördüğünüz gibi ortalığı toz duman götürmeye başladı. Eğer evde bu şekilde zımparalama yapmayı düşünüyorsanız boşu boşuna heveslenmeyin. Sadece bir tane matkapla gördüğünüz gibi arkadaşlar spiralle çok güzel bir zımparalama gerçekleşti. Arkadaşlar zımparalayacağınız tahtayı mutlaka sabitleyin. Ben altına kilim koyduğum için çok gerek görmedim. Bir de deneme videosu çekiyorum o yüzden. Bu spiral iki elinizle tutmanız gerekecek. Ben tek elle tutmakla çok iyi bir şey yapmıyorum açıkçası. Spiral bastırdığınızda nereye gideceği hiç belli olmuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tozlar havada uçuşuyor.
Ve tahtaya gayet güzel bir zımpara attı. Şu köşede tekrar deneyeyim zımparayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zımpara öyle hemen deforme olacak gibi bir şey değil. Biraz da şurada deneyelim. Gördüğünüz gibi spiral çok kuvvetli. Allah muhafaza bir kaçırsanız tarafınızı parçalayabilir. O yüzden tahtayı mutlaka sabitleyin. Gördüğünüz gibi tahtayı çok güzel bir zımpara attı. Tahtanın diğer tarafını çevirdik. Orada deneme yapacağım. Gördüğünüz gibi tahta sabitlenmeyince son derece oynuyor. Şu köşeyi tekrar zımparalayalım. Arkadaşlar biraz sert bastırdınız mı spiralin nereye gideceği hiç belli olmuyor. Ve etrafı aşağı, aşırı bir şekilde talaş yaptı. Sonradan ben buraları temizlemek için bayağı bir zahmet çektim. O yüzden kesinlikle spiralle uygun olmayan ev ortamında falan işlemi yapmayın. Eğer bahçeniz falan varsa olabilir. Arkadaşlar az bir şey daha uğraşayım dedim ama ilk önce ıslak bir bezle bir güzel temizleyelim. Gördüğünüz gibi tahtanın kendi rengine Aşırı bir şekilde de talaş yaptı. Evde kendinize ufak tefek meşguliyetler arıyorsanız yapılabilecek bir şey. Tahtayla oynamayı sevenler varsa bu zımpara setinden tedarik edebilirler. Bu benim aldığım detaylı bir zımparalama seti. İsterseniz daha ucuz parayla daha ucuz da alabilirsiniz. Bu arada matkabımızın şarjını doldurduk. Onunla zımparalama işlemimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaparsanız fazla toz kaldırmıyor. Evinizde de yere güzel bir şey sererek bu işlemi yapabilirsiniz. Kenarlarda keskin değil de yumuşak kenar olsun diye biraz uğraştım. Bakalım nasıl oluyor diye. Biraz daha yapalım. Ondan sonra bakalım. Bir de şu tarafı yapalım. Arkadaşlar aldığım şarjlı matkap da fena çıkmadı. Yani ev işlerinizi görebilecek kalitede bir matkaba benziyor. Onun da videosunu ayrıyeten sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi zımparayı şu şekilde hemen çıkartabiliyorsunuz. Değişik bir zımparayla bir de deneme yapalım. Şunu seçtim. Onu takıyoruz.
Bu daha iyi ince bir zımpara. O yüzden kabasını aldıktan sonra daha böyle pürüzsüz bir şekilde getiriyor. Gördüğünüz gibi. Bir de şu kenarları alacağım. Söylemiştim. Bir de orada deneme yapalım. Mümkün olduğunca sizlere göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi kenarları da daha ince bir zımparayla aldık. Hani zımpara takımı çok güzel arkadaşlar. Tahtayla uğraşmak zaten keyif verici. Matkabınız ya da şarjlı matkabınız varsa bu seti alarak güzel şeyler yapabilirsiniz. İstiyorsanız matkabı sabitleyerek tahtayla oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.